Tekirdağ'da kaydedildi bu görüntüler. Ee, hemen susayım, daha fazla görüntüyü izlemeyelim, haber gelsin.
Hızını alamayıp ineceği yeri kaçırdı, park halindeki bir araca çarparak durabildi. Tekirdağ'da paraşütçünün hatalı inişi bir cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi.
Ne geliyor? Çarpmasın bizi. Ay. Ay.
Paraşütçü Doğan Yıldırım Erden uçuş esnasında türbülansa girdi. Paraşütün kontrolünü kaybetti, daireler çizmeye başladı. İneceği yeri kaçırdı, şaşkın bakışlar arasında bir arabaya çarptı.
Ay.
Neyse ki yaralanmadı ancak olayın şokunu da kolay atlatamadı. Camı kırılan araca baka kaldı.
Şu an şoktayım.
Kendine geldiğinde ise ortaya komik diyaloglar çıktı.
Şu an şoktayım çok. Bak ya.
Geçmiş olsun ya.
Sağ ol abicim. Bir şey yok aynen, hiç önemli değil abicim.
Sana bir şey olmaz.
Sana bir şey olmaz.
Kaskın var mı hocam?
Var var, her şeyim var abi, hiç önemli değil. Canın sağ olsun.
Ay.
Sende bir şey yok, hiç önemli değil.
Yamaç paraşütü yapan paraşütçü ineceği yeri şaşırdı. Anlatıyor kameraya yansıyan görüntüde bakın paraşütçü nereye inmiş.
Tekirdağ'da yamaç paraşütçülerinin uçuşları keyifle izlendi. Cep telefonu kamerasına yansıyan görüntülerde bir paraşütçü ineceği yeri rüzgardan dolayı tutturamadı.
Aman abicim, iyisiniz.
Park halindeki aracın kaportasına inen paraşütçü şaşkın ve üzgündü.
Geçmiş olsun ya.
Sağ ol abicim. Bir şey yok aynen, hiç önemli değil abicim.
Sana bir şey olmaz.
Sana bir şey olmaz.
Kaskın var mı hocam?
Araca zarar verdiğini düşünerek üzülen paraşütçüyü otomobilin sahibi teselli etti.
Kusura bakmayın ya.
Estağfurullah, olur mu öyle şey, ne demek? Aynen aynen.
Doğan Yıldırım Erden yamaç paraşütüyle iniş yaptığı sırada türbülansa giriyor ve park halindeki bir otomobilin ön camında e, son buluyor e, yamaç paraşütü. Çünkü türbülans onu inmesi gerektiği yerden alıp sürüklüyor.
Tekirdağ'da yamaç paraşütüyle atlayış yapan Doğan Yıldırım inişe geçtiği sırada türbülansa girdi. Çevredekilerin ne olduğunu anlamaya çalışan şaşkın bakışlar arasında havada daireler çizmeye başlayan Yıldırım iniş yapacağı alanı geçerek park halindeki bir aracın camına çarparak durabildi.